Litvanya'da bulunan Trakai Kalesi, dünyanın dört bir yanından turistleri çeken muhteşem bir tarihi cazibe merkezidir. Galve Gölü'ndeki bir adada yer alan bu Orta Çağ Kalesi, nefes kesici manzaralar ve Litvanya'nın zengin tarihine bir bakış sunuyor. Trakai Kalesi sadece popüler bir turistik yer değil, aynı zamanda Litvanya kültüründe de büyük önem taşıyor. Litvanya Büyük Düklerinin ikametgahı olarak hizmet vermiş ve ülkenin ortaçağ tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Bu büyüleyici kaleyi keşfetmek isteyen gezginler için çeşitli turizm seçenekleri bulunmaktadır. Ziyaretçiler kalenin mimarisi ve tarihi önemi hakkında bilgi edinmek için rehberli turlara katılabilirler. Çevredeki doğal manzaralar burayı fotoğraf meraklıları için ideal bir yer haline getirmektedir. Tarih ve kültürle ilgilenenler için Trakai Kalesi keşif için geniş fırsatlar sunmaktadır. Kale, farklı dönemlerdeki önemine ışık tutan eserler, sanat eserleri ve bilgilendirici ekranlar da dahil olmak üzere Litvanya'nın mirası hakkında çeşitli sergilere ev sahipliği yapmaktadır.